Merhaba arkadaşlar, bugün kayda başladım. Saçlarım da güzel olmuş değil mi? Bugün şey yaptım, tıraşa gittim, yaptırdım. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Başlıyoruz. Dur gireyim oyuna. Yine oyun beni buraya atmış. Hep böyle. Hı. Bugün yine yatak kapmaca. İnşallah arkadaşım oynuyorsa oynamıyormuş. Arkadaşım buradan gözüküyor. Çevrim dışı diyor. O yüzden oynamıyor. Dörde tıklıyoruz yine. Yine aynı haritada doğarsam aynı hileyi yaparım. İnşallah ya. Bugün burada bana inşallah diyebilirsiniz lütfen. Hadi hadi, çok heyecanlıyım. Bugün hiç uykum yok. 15 tatil olsa keşke ya. Başladık. Tek karizma olmayan ben miyim lan burada? Bu çok sapıkça. İki erkek iki kız var. Birisi o, birisi ben. İyi oynayın. <laughs> Çünkü herkes kötü oynuyor. İyi sonra. 360 dönerek. Vallahi iyi oynuyorlar lan. Merdivenler her zaman gibi. Oradan gitseydik keşke. Maviler geliyor. Maviler geliyor. Düştü salak. Hadi ya. Hakkımı denedim. Allah. Hadi hadi. La oğlum salak mısın orada? Yatağı koruyun. Yatağı koruyun çok çok çok. Yok da skip gideceğiz. Ay vardı lan az önce.
Hadi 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 ya. Hadi Allah'ım. Salak mısınız? Oğlum iyi oynayın dedim ben size. Aa, kameram. Aa, hadi maviye de var. Karakterim bozuldu. Her şey ilk bana mı oluyor? Yardım edin. Takımın yatağını kırdı. Ah, sonunda lan. İlk defa kurtuldum. Siktir ya. Keşke bozulmasa hani. İyiden kötüye, yok, kötüden iyiye ettim. Krallarından <laughs> yol yapayım. Bayanlar arkadan artık. Yavaş gidiyorum o mallar gibi düşünmemek için. Koşarak vurmak daha çok vuruyor. O yüzden ben her zaman koşarak vuruyorum artık. Çünkü daha çok vuruyor. O salak da orada yapmış. Kötü oynuyorsunuz. Altıma bir de şey alsam. Kalıcı bir elmas şey zırh. Abi vallahi çok güzel olur. Ah. Ya. Bütün her şey benim başıma geliyor. Yeter lan. Gidip ortadan bir şey alayım. Hapsi yapacaktım tam. Orada 8 tane. 8 tane zümrüt lazımdı o zaman. Mal. Kendisi mal.
Bizim takım mal mı gerçekten lan? Bize geliyor lan hepsi. Yeşilleri birisi kırsın. Lütfen. Benim için. Yeşillere ölüm. Yeşillere ölüm. Yeşillere ölüm. Irmak pantolon ne zaman yaptı? Allah'ım yardım edin. Heyecanlandım. Beynimi sikeyim. Hadi be. Keşke kazansaydım. Kazansaydım çok güzel olurdu. Bu dans bende de var lan. Dur aşağı düşünce yapacağım. Ya bu. Bu. Dur ben az önceki müziği açacağım, dur. Açacağım. Buradan görmeniz umurumda bile değil. Notion. Hadi başla. Notion. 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 <laughs> Başlattım. Bu çok güzel işte. Bak ne gördüm en iyi şey. Ama yine mouse'um bozuluyor. Bu mouse'a bir beyin lazım. Bana yeni mouse alsın ya. Al bakayım. Vallahi şey gaza geliyorum lan. Böyle şarkı bana iyi geliyor. Size de geliyordur inşallah. İnşallah. Yani. Bu çok iyi lan. İkinci videom. Sana video yükleyecektim dün ama şey yok. Yani 15 dakikadan fazla çekmişim. Mal lalsan aldırdık. Oğlum bir küfür etmeyin. Yoksa ben küfür etmiyorum. <laughs> O sırada ben. Ah mal! Gerizekalı. Bir şey yapmadım, yok almamışım.
Lan mouse! Ölüme gidiyordum. Yorumlarda yazarsınız. Tabii ben yorumu koyarsam. İnşallah olur. Şarkı gelmiyor da olabilir. Bana geliyor. Bunlar da inşallah obsidian koyar. Sadece ikimiz miyiz lan? Ne yapacak ha buradan mı? Kanka adamsın. Adamsın yazdım. Sadece mi? Şimdi 4 4 8. Bir 4 4 12. Yani bu kadar. 3 tane 4 lazım. Hadi gel bakayım. Aldım. Acaba iki tane bir tane daha 3. 5 tane elmas lazım. Ne oldu lan? Neyse. Hadi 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 hadi. Hayır. Ölüme gidiyordum bu mouse yüzünden. Demir golem alayım.
Benim çıkmam lazım. Hadi bay bay size de dur. Bay bay size de. Saçım da güzel ha. Bu kadar.